Herkese merhaba. Yayında bazı şeyleri sorup söyleyemiyorum diye bunu sizin için özellikle çekiyorum. Sivilcelerle ilgili öyle bir şey var ki dediniz.
Evet, şimdi bakın bu yanlış anlaşılmasın. Bununla ilgili evet genç kızları, genç bayanları sivilce bakımından rahatlatan bir ilaç var. Fakat bu ilacı kullanmamaları lazım. Yani kullandığınız müddetçe iyisiniz. İlaç kullanımı bittikten sonra bu tekrarlıyor. Ama sizi kısırlaştırıyor.
Allah korusun. İlacın adını burada söyleyebiliriz. Bunu Facebook ve Instagram için çekiyorum.
Yani ne olursa olsun adı R ile başlıyor. İçinde O harfi de var.
Roakutan mı?
Evet.
Hah, ben söyleyeyim bari çünkü bana soruyorsunuz.
Ve bu ilacı kullanmadan önce lütfen eczaneye girin ve prospektüsünü okuyun ve yan tesirlerine bakın.
Ama bunu kullanmayın.
Akıl sağlığı yerinde olan bir insan bunu kullanmaz.
Çok teşekkür ediyorum. Yayında söyleyemiyoruz biliyorsunuz.